Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz arena modunda. Bir silah seçip onunla oynayacağız. Bir maç boyunca, bir maç iki maç boyunca. Bakalım nasıl olacak. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Geçelim videoya. Eee kanki.
The blue team has scored for the first time!
Ölmedin niye? Boom.
Kill! No mercy!
Boom.
Cover me! The red team is unstoppable!
Boom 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 boom. Boom.
Expired!
Boom. Geliyor. Gelmekte olan. Boom. Abi yapma işte. Şuna bak, sağ tarafı üç kişi, bizim adamlar nerede? Kolsuz kardeşim. Kolsuz kardeşim. Ya şaka mısın oyun ya? Bizim adam burada duruyor. Bizim adama bak. Ya oğlum. Vursana. Benim bozuk ya. Hadi abi hadi.
Kill! No mercy!
Hadi abi. Gelin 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 gelin.
Target down!
Ay onu da vursam muhteşem olmaz mıydı?
The blue team is in the lead.
Kolsuz bunlar da, ben normal oynasam hepsini alırım da. Normal oynamıyorum.
Expired!
Ya Allah'ım. Niye böyle oluyor ya? Abi rushlamayacağım cidden. Baksana adamlar duvara pusuyor. Ben de pusacağım abi. Okey. Gelin. Bak duvarda, önümde duvarda yatıyor bak. Bak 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 tipe bak. Tipe bak tipe. Tipe bak. Bak tipe bak. Tipe bak tipe. Tipe bak. Öbürü de oradan sıkıyor. Duvarla ilişkiye girdiler.
Kardeşim sen giderken ben geliyordum.
Reloading! No mercy!
Sen giderken ben geliyordum kardeşim benim. Ee, abi öl işte ya. Şaka ya, bombayla öldük. On, o değil de on kill aldık.
Killing spree for the blue team!
Great! You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Saklanın, aynen öyle, saklanın. Yatın. Abi şaka mı? yetmiş üç vurmuşum. Biri bana şaka desin.
Blue team victory.
Ay abi. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni oyuna geçtik.
Welcome to P U B G Mobile.
Team match, let's go.
Aldık abi, ben birinci oldum.
First point for the red team! Reloading!
Ee, adamlar nerede? What the fuck, nereden yiyorum oğlum ben? Pusucu takımla karşı karşıyayız. <laughs> Ne yapayım lan? <laughs> Bu ne oğlum? üç kişinin arasında kaldım.
Killing spree for the red team!
Abi videoya geçince hayatımda yaşamadığım şeyleri yaşıyorum.
Target down! Dead! Target down!
Cover me! Dead! Killing spree for the blue team!
Al oğlum. Al oğlum. <laughs> Abi şaka mı bu ya? Bu bir bana şaka desin ya. Oğlum havada vururum seni canım.
Expired!
Yapış oğlum o duvara, tamam mı?
Red team in the lead.
Yapış oğlum o duvara. Biri orta duvarda, biri sol duvarda, biri sağ duvarda. Yapış oğlum o duvara. Oradan giden de daha.
Nice shot!
Bir de arenada ses kasılıyormuş. Kim diyor onu? Arenada bile ses kasıyorlar. Arenada duvara bak, duvara.
Dead!
Al oğlum, al.
Reloading!
Al oğlum.
Down!
Öl. Mermim bitti. Mermi mermi. Bak duvar <laughs> duvarla birleşiyor adam.
Great. You're about to win.
Duvarla birleşiyor.
The blue team is about to win!
Duvarla birleşiyor adam. Yani duvar gibi oluyor adam. Şaka ya, bildiğin şaka. Al oğlum.
Target down!
Tek yemiyorlar. Duvar yapıyorlar.
Blue team victory.
Sonra